Şimdi gelin ilk çağda bilim konusuna bakalım. Bakın, bilim insanın yaşadığı çevreyi tanıma, zamanı algılama, yani hastalıklardan koruma, temel ihtiyaçlarını giderebilme çabasının sonucunda ortaya çıkmıştır. Hatta bu başlığın yanına bir not alabiliriz yine. E, aslında ilk çağda bilimin doğmasında ihtiyaçlar ve din etkili olmuştur arkadaşlar. Bunu örnekleriyle az sonra sizlere anlatacağım. İhtiyaçlar ve din etkili olmuştur. E, işte Mısır, Çin, Hint, Yunan, İran, Arap, Türk e, medeniyetleri bilime, e, bilimsel gelişmelere büyük katkıda bulunmuşlardır. E, bakın bu ihtiyaçlara bağlı olarak ilk çağda gözlem ve tecrübe yoluyla elde edilen bilgiler işte astronomi, coğrafya, tıp gibi bilimlerde büyük aşamalar kaydedilmesini ne yapmıştır? Sağlamıştır. Lütfen e, fasikülümüzün kenarına bir daha bu notu alırsanız çok sevinirim. Aslında ilk çağda ihtiyaçlar ve din bilimin gelişmesinde oldukça önemlidir arkadaşlar. Devam edelim şimdi. Mesela astronomi, güneş, ay, yıldızlar, gezegenler, galaksiler gibi gök cisimlerinin konumlarının, işte fiziksel, kimyasal durumlarının e, incelenmesidir, değil mi? E, özellikle takvimi anlatırken biz size astronomi biliminden bahsetmiştik. Ya da e, insanlar ilk çağdan itibaren içinde bulundukları İşte e, coğrafyayı, iklimi, hava şartlarını incelemek istemişlerdir. E, bakın e, gökyüzünde neler olduğunu merak etmişlerdir. İşte bu astronomi biliminin gelişmesinde mesela etkili olmuştur. E, astronomi biliminde mesela örnek verelim arkadaşlar. E, Mısır'da bakın e, hani ben size demiştim ya, ihtiyaçlar ve din bilimin doğmasında aslında çok önemli rol oynamıştır. Mesela e, eski Mısır'da arkadaşlar Nil Nehri'nin e, taşma zamanını hesaplarken e, ne yaptılar? Takvimi bulmuşlardı. Güneş yılı takvimini, bu oldukça önemliydi. E, yani e, hatta mevsimi e, bakın üçe bölüyorlardı. İşte e, ne yapıyorlardı? Taşma, ekme, hasat diye üç bölüme bölmüşlerdi ve güneş yılı takvimini oluşturmuşlardı. Yine eski Yunanlar denizcilik başta geçim kaynakları oldukları için işte, e, işte gemicilerin denizde yönlerini bulması hayati önem taşıyordu. Bu açıdan kullanmışlardır. Yani astronomi bilimi e, takvimden tutun birçok alanda araştırmalar yapılıp ortaya konulmasında etkili olmuştur arkadaşlar. E, Mezopotamya'ya gelelim. Bakın Mısır'dan örnek verdik. Nil Nehri'nin taşma zamanı dedik. Mesela burada da din de çok önemli bir unsur olmuştur astronomi çalışmalarında. Demiştim ki size Sümerlerin böyle kat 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 ziggurat denilen tapınakları vardı. En üst katlarında ne vardı? Rasathane gözlemevi vardı? İşte bu gözlem evlerinde tanrılara ulaşmak için araştırmalar yaparken bakın Ay yılı esasına dayalı takvimi bulmuşlardır. Bunun dışında ay ve güneş tutulmalarını hesaplamışlar. Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn gibi gezegenleri keşfetmişler. Bir yılın uzunluğunu bakın dört buçuk dakikalık bir yanılma payı ile ölçmüşlerdir. Ne kadar önemli arkadaşlar. Yani Sümerler o zigguratların en üst katını rasathane olarak kullanarak güneş ve ay tutulmalarından tutun ay yılı takvimine kadar birçok alanda çalışmalar yapmışlardır arkadaşlar. E, tıpa gelelim şimdi. Yukarıda biz astronomi bilimindeki gelişmeleri anlattık size. İşte e, ve e, bunda işte Sümerler'de ya da Mezopotamya'da ay yılı takvimini, işte Mısır'da güneş yılı takviminden söz ettik. Ya da Yunanistan'ın işte e, yine yön bulmada ya da denizcilerin denizcilikte kullanacağı e, yönünde işte astronomik çalışmalar yapıldığını sizlere söyledik. Tıpa gelelim arkadaşlar. Bakın tıp insanın sağlığını sürdürebilmesi, işte ya da bozulan sağlığını yeniden e, tabii ki düzeltilebilmesi için uğraşan, hastalıklara tanı koyan, tedavisiyle uğraşan bir bilim dalıdır. E, bir daha o cümleyi vurguluyorum. İlk çağda ihtiyaçlar ve din bilimin gelişmesinde çok etkiliydi. E, tabii ki insanoğlu işte ölümsüzlüğe ulaşma arzusu yaşamıştır ya da hastalıklardan kurtulmak için çaba harcamıştır. İşte bu da tıp biliminin gelişmesinde çok önemli rol oynamıştır. Mezopotamya, Mısır ve Anadolu uygarlıkları hastalıkları tanrıların bakın kendilerine ceza olarak verdiğini düşünmüşlerdir. E, ve e, ancak böyle büyü yaparak, fal bakarak hastalıkları iyileştirebileceklerini düşünmüşlerdir. Dikkat edin, bakın aslında başta Mezopotamya'da, Anadolu'da ve Mısır'da diyorlar ki hastalıklar tanrıların bize verdiği bir cezadır. Bunun tedavisi için büyü, fal baktırma gibi konularla bunları halledebiliriz diye düşünmüşlerdir. E, ve bakın bilimsel anlamda tıbbın ilk ortaya çıktığı yer aslında Yunanistan. Tıpın babası ne diyoruz? Hipokrat diyoruz arkadaşlar. Hipokrat ne diyor? Aslında hastalıklar doğaüstü olaylara bağlı değil diyor. Yani hastalıklar bizim fiziksel bir takım işte eksikliklerimiz ya da fiziksel bir takım yaşadığımız sorunlardan kaynaklanmaktadır diyor ve bu tıp açısından çok önemli bir adım oluyor. Bir daha vurguluyorum. Hipokrat bakın tıpın babasıdır arkadaşlar. Unutmayalım lütfen. Hintliler sağlık için bedenin yanı sıra zihin disiplinine önem vermişler mesela. Değil mi? Bugün de çok yaygın ve popüler yoga egzersizleri yapmışlardır. Yine Çinliler arkadaşlar yin yang felsefesi gereğince hastalıklardan sağlık Hastalıktan kurtulmak için bakın yine düşüncelerin de çok önemli olduğunu ve bunun için başka yöntemler geliştirmişler. Masaj ve akupunkturu geliştirmişlerdir. Aslında bu yoga, masaj, akupunktur günümüzde çok popüler. Buna da dikkat edelim. Bakın burada başka bir şey daha vurgulamak istiyorum size geçmeden. Yine bir köşeye not alabiliriz arkadaşlar. Mesela örnek olsun size. Mısır'da öldükten sonra bedenin dirileceğine inanıyorlardı. Buna o bağlı olarak da bakın burada da resimleri var. Ölülerini mumyalamışlardır. Ve buna bağlı olarak eczacılık, tıp, anatomi bilimleri büyük gelişme göstermiştir. Bunu da unutmayalım. Şimdi coğrafya bilimine bakalım. Bakın e, coğrafya arkadaşlar yeryüzündeki işte fiziksel, ekonomik, biyolojik, insansal, siyasal yönlerden inceleyen, yani yeryüzünü birçok açıdan inceleyen bir bilim dalıdır. E, tabii ki e, insan e, var olduğu andan itibaren coğrafyayla iç içe yaşıyor, yaşıyor değil mi? E, ben de size anlatırken dedim ki mesela biz coğrafya biliminden çok fazla yararlanıyoruz. Doğa olayları coğrafyanın konusu tamam ama sonuçları itibariyle bizi etkilediği için ne yapıyoruz? Coğrafya biliminden yararlanıyoruz. E, işte bu açıdan bu bilim oldukça önemli. Coğrafya biliminin ilk izleri arkadaşlar Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında e, koloni kurmak amacıyla yaptıkları yolculuklar nedeniyle bakın milattan önce sekizinci yüzyıldan itibaren Yunanlılarda görülüyor. İlk harita örnekleri de bunda. Bakın aslında yine ihtiyaç, dikkat ettiniz mi? Ekonomik ihtiyaçlar. E, işte bu yolculuklarda yön bulma, değil mi? Haritacılık bu şekilde ortaya çıkmış. Yine Romalılar da orduların su ve yiyecek ihtiyacını karşılamak için coğrafya bilimine önem vermiştir. Yani nerede su var, nerede işte şuraya gidersek nasıl kamp kurarız, tatlı su var mı? Bununla ilgili çalışmalar yapmışlardır. Ama bakın yine yıldızlı bir maddeye geçtik. Lütfen başına bunun da bir yıldız koyalım. Coğrafya bilimine en büyük katkı sağlayan Büyük İskender'in bakın kurmuş olduğu İskenderiye Kütüphanesi'nde görev yapan Eratosthenes'indir arkadaşlar. Bakın Eratosthenes'indir. İlk kez e, coğrafya tabirini kullanan e, ve ilk kez bakın e, ilk kez dünyanın bakın ilk kez e, dünyanın çevresini bugünkü değerlere yakın hesaplayan kişidir bu. Lütfen bu ismi unutmayalım. Yani bilimsel anlamda coğrafyanın temelini atan, bu ifadeyi kullanan kişi Eratosthenes'tir. Yani Büyük İskender'in kurduğu İskenderiye Kütüphanesi'nde bakın görev yapan bir bilim adamıdır. İlk çağda coğrafya daha çok matematik ve tarih bilimiyle iç içe gelişmiştir tabii ki. Bunu hep vurguladık. Yani e, bakın örneğin bunlardan biri olan bir örnek verelim. Amasyalı Strabon, bu da çok önemli değil mi? Ünlü coğrafyacıdır. Yunan, Anadolu, Mezopotamya, İran, Mısır'ı gezip gördüğü yerleri anlattı ve bu yerlerin tarihi ile ilgili bilgi verdiği on yedi ciltlik Coğrafya adlı bir eser yazmıştır. Ayrıca bir de Dünya Atlası çizmiştir. Bakın bu Strabon'u da unutmayalım lütfen. Ee, Amasyalı coğrafyacı Strabon gezip gördüğü yerleri anlatmış. on yedi ciltlik Coğrafya adlı bir eser ortaya koyuyor ve ayrıca da bakın bu eserde bir de Dünya Atlası çizmiştir. Toparlarsak şimdi arkadaşlar, arkadaşlar buraya kadar biz işte sözlü kültür unsurlarını size anlattım. İşte efsaneler, mitler, destanlar diye ve bunların birbirinden etkilendiğini. Sonra yazının buluşun, bulunuşunu anlattım. Çivi yazısı, hieroglif yazı ve alfabe harf yazısı üzerinde durdum. Onun dışında işte bilimin nasıl ilk çağda geliştiği üzerinde durdum. Tıp, astronomi ve coğrafya bilimi üzerinde örnekler vererek sizlere açıkladım. Bu kısmı da tamamlamış bulunuyoruz. Görüşmek dileğiyle.